Herkese selamlar. Bu videoda altını inceleyeceğiz. Gram altın ne durumda? Teknik olarak hangi seviyeler şu an önemini koruyor? Kısa vade için, uzun vade için gram altın ve ons altında grafik nasıl görünüyor ve bize neyi gösteriyor şu an? Onu inceleyeceğiz. Tabii teknik analiz ışığında bunu yapacağız. Her zaman olduğu gibi sıfırdan teknik analiz eğitim kursumuz var. Almak isterseniz, teknik analizi öğrenmek istiyorsanız yukarıya sağ üst köşeye bir video var teknik analiz hakkında. O videoyu izleyip detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Videoların açıklama bölümünde de gene teknik analiz kursumuzla ilgili link ve detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi kursumuzda şunu söyleyeyim. 400 TL üstüydü. 250 TL'ye indirdik. İsteyen arkadaşlar olmuştu. Twitter'dan olsun, YouTube'dan olsun, Facebook'tan olsun indirim istemişlerdi. Biz de onları tabii ki kırmadık ve indirimimizi yaptık. Şimdi analizlere başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz güzel ama kanala bir de abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Videoyu eğer videonun sonunda videoyu yararlı bulursanız da bir beğeni atarsanız bizi mutlu edersiniz. Şimdi hemen analizlerimize başlayalım. Şimdi ilk önce ons altını inceleyeceğiz. Ons altın ne durumda? Daha önce bahsettiğimiz seviyeler nereler? Kısaca bir değineceğiz. Daha sonra gram altını şöyle bir inceleyip videomuzu bitireceğiz. Şurayı kapatayım, hemen şöyle başlayalım. Şunu haftalık yapayım. Ons altında her zaman söylüyoruz. Bakın şöyle bizim bir grafiğimiz var. Şurada sarıyla gördüğünüz, pembe çizgiyle gördüğünüz bir çanak kulp formasyonumuz var. Bu kulp neredeyse tamamlandı. Daha önce uzun süredir, daha doğrusu 1600, 1700 daha doğrusu 1700 civarlarının destek olması durumunda buranın bir kulp olacağını zaten söylemiştik ki o zamanlar 2090'lara daha yeni çıkmıştı ons altın. Buralar kırılmadı. Burayı güzel bir dip yaptı kendisine. İkili dip yaptı. Sonra yükselişine devam etti. 2030'lara kadar, 30'larda bir hedefimiz vardı. Fakat oraya gelmeden 2008, pardon 2030 dediğim 2100 2130'lar, buralarda bizim önemli direnç olarak gördüğümüz seviye vardı ki buralara kadar geldi. Hemen hemen 2083'lere kadar gelip oradan bir miktar düzeltme yaptı. Peki bundan sonra ne olacak? Şöyle bir bakalım. Şöyle baktığımızda şurada bizim bir çanağımız vardı. O çanak hedefine zaten geldi, tamamladı. Şimdi tekrar düştü. Hafif bir kısa vadeli yatay durumu var şu an ons altının. Bakın şöyle baktığımızda lacivertle gördüğümüz trendimiz var. Şöyle ara trendimiz.
Kısa vadeli bir analizimizde şöyle paylaştık. Ne dedik? Şurada bir obo formasyonu var. Şöyle çizmiştim onu. Tekrar şöyle belirgin hale getireyim. Siz de görün. Şöyle başka renkler olsun. Değişik renklerimizle boyayalım. Buralara çıktığında şöyle neredeydi o zaman? Ons altın 1986'larda iken ne dedik? Şurada bir obo formasyonumuz var ve bu obo formasyonu ons altını 1860-70'lere kadar taşıyabilir dedik. Nitekim düştü. Oralara kadar gelmese de 1890'lara kadar geldi gördüğünüz gibi. Biz şuraya pembe çizgiye değmesini bekliyorduk. Oraya değmedi. Henüz değmedi. Tabi değmeyecek diye bir şey de yok ama henüz değmemiş. Oraya kadar düşme ihtimali gene gündemde ki şurada baktığımızda tabi buralarda obo olması ya kısa vade için diye denemeyebilir ama şöyle baktığımızda sanki burada da bir obo formasyonu var gibi. Şöyle baktığımızda bakın şöyle çizeyim. Sol omuz baş, sağ omuz. Bu da bize bir obo olabileceğini bakın şöyle gösteriyor. Şöyle hatta şuraya ihlal sayarsak şöyle baktığımızda bir obomuz var burada da. Peki obo hedefi neresi? Şöyle baktığımızda kırılım noktasından sonra bakın tekrar bahsettiğimiz bu obo formasyonu da 1866'ları daha önce bahsettiğimiz şu düşüşte bakın ikisi de bu obonun da bu obonun da hedefi 1860'ları gösteriyor, 66'ları gösteriyor. Buraya kadar düşüşler tabii ki normal. Şurasının kırılması durumunda 1918'ler daha sonra 1905'ler 5 daha doğrusu kırıldığında ons altında 1860-70'lere kadar bir geri çekilme görebiliriz kısa vade için. Uzun vadede zaten daha önce de bahsettik. Sürekli bahsediyoruz. Bizim 2030 seviyesi hala önemli, hala geçerli. Şöyle baktığımızda oraya tekrar gelir mi? Gelebilir ki oraya geldiğinde şu çanağı tamamlamış olacak. Şunu düzelteyim, artık oradan geçti. Şöyle şu çanağı şuraya çekersek. Evet, şöyle bir çanak tamamlanmış olur. Burada da şu an şu çanağın kulbuna benzer, kulba benzer daha doğrusu bir hareket yapar mı? Ons altında onu inceleyeceğiz. Şöyle kulbu da sizin için çizeyim. Şu şekilde, pardon bu olmadı. Şu. Evet, şuraya kadar gelmiş zaten. Şöyle bir büyük de olsa ya da küçük de olsa şöyle bir kulp yapar mı ona bakacağız. Tabii bu kulp kırıldığında Şöyle şurayı çizelim. Şurada bir üçgen de yapabilir. Tabii şu an size karışık gelebilir burası. Ben size şöyle netleştireyim onu. Şuraya bir çanak daha yapalım. Kulp, çanağın kulbu olan çanağımızı şöyle çizelim. Burası da bir kulp olur. Ve burası kırıldığında, yani 2078'ler yukarı kırıldığında şu çanak kulp oluşacak formasyon hedefi de bize nereyi gösteriyor? Şöyle bakalım. Evet, 2078 kırılırsa ons altında, tabi bu kulp oluşursa 2400'lere kadar bir yükseliş olacaktır kısa vade. Ondan sonra düzeltme olacaktır. Ama buraya giderse ons altın artık öne açılmış olacak ve bahsettiğimiz uzun vadeli 3090 3100 seviyelerine kadar, 100 dolar seviyelerine kadar gidecektir. Zaten destekleri de söyledik. Şimdi bir de gram altına bakalım. Evet. Şöyle biraz daha kısa vadeli grafiğimizi açalım. Hatta şimdilik bu böyle kalsın. Şunu kapatalım. Şöyle yakınlaştıralım. Size biraz karışık gelebilir. Şöyle baktığımızda şu fişi takar mısın şöyle? Peki. Şarj. Telefonu çıkart, o şeyi tak. Şimdi devam edelim. Şurada baktığımızda gram altın için bir çanak formasyonu var dedik en son analizimizde ve buraya bir kulp yapar mı diye şu kulpumuzu da çizdik. Tabii kulpun illa tam simetrik olması gerekmiyor. Şöyle de olabilir. Hala kulp ihtimali var yüksek. 880-890 bandı bizim daha önce şuralara çıktığında, 950'lere çıktığında buralara kadar bir düzeltme olabilir diye söylemiştik. Kısa vade 880 ve 890 bandı nitekim oraya kadar tam olarak gördüğünüz gibi oraya kadar geldi. Burası bir ikili dip olursa, kulpun ikili dibi olursa aynı ons altında olduğu gibi, tabii ons altında biraz daha uzun vadeydi. Bu biraz daha kısa vadeli ama benzeri bir ikili dip, kulpun ikili dibi olarak karşımıza çıkabilir. O da şuranın kırılması durumunda, 960 seviyesinin kırılması durumunda gram altında da şu çanak kulp hedefi bize 1332'leri gösteriyor. Tabi burası kırılırsa bahsettiğimiz, bakın şöyle 880 aşağı kırılırsa bu bahsettiğimiz çanak kulp formasyonu çöp olur ve Çanağın dibine doğru bir hareket görülebilir. Tabii bunun için de savaşın bitmesi lazım. O da biraz zor görünüyor. Şöyle baktığımızda 880 kırılırsa 826 ilk göreceği destek. Daha sonra şurası var. Burası da 777 ve 710'ları gösteriyor. Buralara kadar düşeceğini ben şahsen zannetmiyorum. Başka bir formasyon yapıp yukarı gidecektir. Nitekim şurayı kırmazsa, yani kırarsa, 880'i aşağı kırarsa başka bir formasyon oluşturup bana göre yukarı gidecektir. Gram altında bu şekilde. Altın hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu yararlı bulduysanız da dediğim gibi beğeni atarsanız bizi mutlu edersiniz.